Super Bear Adventure'daki yeni güncellemeyi size göstereceğim. <clears throat> Bakın arkadaşlar, ilk <clears throat> yeni özelliğimizde bakın böyle duvara tırmanabiliyoruz. Gördünüz mü? Ve ikinci özelliğimiz ise bakın burada emojiler var. Bakın mesela bunu böyle yaptığımızda gördünüz mü? Ne? Oo. Bu da güzelmiş arkadaşlar. Başka <clears throat> Başka arkadaşlar şuraya bir şey gelmiş. Burada takım kuyu yapıyoruz. <clears throat> Herhalde. Arkadaşlar. Aa dur. Ben arkadaşlar benim görevim vardı bugün herhalde. En sevdiğim görev mi? Evet bugün. Evet arkadaşlar bir gün vardı. Gelmişken bu videoda bu videoda da prolarımı gösterelim yani. Hop. Ya arkadaşlar en küçük ettiğim şey yine başıma geldi. Ah! Ya olmadı. Na, yine mi? Bunlar resmen bak. Arkadaşlar en sinir olduğum şey neredeyse bugün binlerce başıma geliyor ya. <clears throat> Oh, baş. Hop. Oh, hop. Aa, dur arkadaşlar bakın yeni güncellememiz de böyle takla atıp böyle durun arkadaşlar. Bu ay şehrin, şehrinde oluyor bu arada. Geride olmuyor. Ah, oh, son anda. Ah, oh, oh. Bu son anda. Arkadaşlar. <clears throat> Hadi bir daha. Şurada mıydı? Ha yok. Aa aynen buradaymış. Buradaymış. Buradan. Hop hemen tırman tırman. Tamam. Ah, ya. Arkadaşlar bu arada bu elim kayıyor yani. Bayağı elim terlediği için elim kayıyor olabilir. O yüzden dikkat edin. <gasps> Oh, oh, nasıl oldu ya? Nasıl oldu? Ve bitti. Arkadaşlar. <clears throat> Bitti arkadaşlar. Ve diğer güncellememiz ise ne biliyor musunuz? Arkadaşlar bakın. <clears throat> Burada böyle şekil şekil zıplayabiliyoruz. Bakın. Yatacağız bir yerden. Birazdan. Dur, şurada görmüştüm ben güncellemeyi. Heh, bak burada böyle yatabiliyorduk. Heh, bakın, bakın arkadaşlar, böyle yatabiliyoruz işte. Hop. Arkadaşlar, yeni güncellemeyi nasıl buldunuz? Yoruma. Hadi video kapanışını <clears throat> güzel yapalım. Yapacağız bu arada. Yani güncelleme sayesinde. Hadi arkadaşlar böyle hop. Ne yapsak? Buradan üstüne ne yapsak? Dur. Anne, dur. <clears throat> Şimdilik bal kabağı kalsın. Gözlük, gözlük vibe'ı de. Ah, gözlüğü çıkar. Arkadaşlar şimdilik böyle kalsın. Sizi çok ama çok seviyorum. Arkadaşlar. <clears throat> Video kapanışını ise burada yapacağız. Arkadaşlar çok ama çok seviyorum. Ve kendinize çok iyi bakın ve